beş bin beş yüz on sayılı kanunun yirmi sekizinci maddesinin yedinci fıkrasında elli beş yaşını dolduran ve erken yaşlanmış olduğu tespit edilen sigortalıların yaş dışındaki diğer şartları taşımaları halinde yaşlılık aylığından yararlanacakları belirtilmiştir. Buna göre erken yaşlandığı kurum sağlık kurulunca tespit edilen elli beş yaşını dolduran ve en az beş bin dört yüz gün prim ödeyen sigortalıya yaşlılık aylığı bağlanır. Erken yaşlananlar için kanunda herhangi bir kademelendirme öngörülmediğinden gerek S S K gerekse Bağkur sigortalılarının kanunun yürürlük tarihinden sonra tahsis talebinde bulunmaları ve aranan koşulları yerine getirmeleri halinde erken yaşlanma nedeniyle yaşlılık aylığı bağlanır.